Özden Hanım, kurumunuzun adı nedir? Bir de Gönüllülük Zirvesi'nde ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii. Balıkesir Otizmli Bireyleri Destekleme Vakfı, OBİDEV, kurum psikoloğu olarak bu projeye katıldım. Proje bizim için çok iyi oldu çünkü bizim gönüllü ağımız çok küçüktü. Bu proje sayesinde gönüllü ağımızı genişlettik. Gönüllülerimizin uzun süre bizde kalmasını sağladık. Bu proje bize gönüllülerimizi aktif tutabilmemizi sağladı.
Kurumunuzun faaliyet alanları nedir? Kurumumuzu tanıtabilir misiniz?
Kurumumuz otizm tanısı almış bireylere hizmet vermekte. Bireyler ve ailelerine hizmet vermekte. 2016 yılında kuruldu. Yerel bir vakıf. Bu kadar.
Sizlere nereden ulaşabilirler?
Instagram adresimiz var. Obidev.org. Oradan ulaşabilirler. Web sitemiz var. Oradan ulaşabilirler. Bu kadar.
Zirve hakkında düşünceleriniz nedir? Bu tip zirvelerin olması getirileri neler olabilir?
Bu tip zirvelerin olmasının getirisi birçok STK'nın birbirini tanımasını sağlar ve işbirliği kurmamızı sağlıyor. O yüzden çok önemli. Birbirimizle işbirliği kurmamız açısından çok önemli.
Teşekkürler o zaman.